Merhaba arkadaşlar. Bir market videosuna daha hoş geldiniz. Şu an Gürcistan Batum'dayız. Arkamızda Türkiye'de olduğu gibi Carrefour var. Buradaki fiyatları göstereceğiz size. Türkiye'ye kıyaslayacağız. Şimdi kısaca Carrefour'la ilgili biraz bilgi vereyim size. Fransa merkezli bir şirket. bin dokuz yüz elli yedide kurulmuş. Walmart'tan sonra da dünyada en çok ciroya sahip olan şirketlerden birisiymiş. En çok faaliyet gösterdiği ülkelerde Avrupa Birliği, Brezilya ve Arjantin'dir. Şimdi marketin içine girelim, fiyatları size gösterelim. Hadi videoya devam edelim.
Evet, Black Sea Mall diye bir yer var arkadaşlar. Carrefour da buranın içinde. Şimdi önce Black Sea Mall'un içine giriyoruz. Bildiğiniz A V M. Şimdi burada Carrefour'u bulacağız. Sanırım şu arkada. Evet arkadaşlar, şimdi Carrefour'un girişinde hemen teknoloji bölümü var. Önce size iPhone'ları göstereyim. Şimdi iPhone on beş Pro var burada. üç bin doksan dokuz lira yapıyor. Yani aşağı yukarı otuz sekiz bin civarı falan. Burada bir tane iPhone on beş Pro Max varmış ama, e, fiyatını göstereyim. üç bin sekiz yüz lira. Telefonun kendisi yok burada. E, ne var burada başka? Xiaomi Redmi on iki var. Şöyle özelliklerini de göstereyim size. dört yüz altmış dokuz lira. Samsung A on beş var. dokuz yüz on dokuz lira. Bu arada gel, e, Gürcistan larisi olarak geçiyor arkadaşlar. Yani bir gel sıfır nokta sıfır seksen iki seksen dört civarı falan. Döviz bürosundan bürosuna değişiyor. Yani bu da aşağı yukarı bir lira, e, bir lari on bir nokta dokuz yani on iki T L falan yapıyor. Ona göre siz fiyatları, e, on bir doksanla on iki ile falan çarparak Türk parası karşılığını bulabilirsiniz. Yani buradan geçiyoruz. Mesela mikrodalga var bir tane. üç yüz lari. Ondan sonra burada klima ve çamaşır makineleri var. Klimalar bin lari. Şu alttaki iki bin dört yüz lari. Toshiba'nın çamaşır makinesi bin lari. Samsung altı kiloluk sekiz yüz kırk beş. Burada yine Samsung'un buzdolapları var. Gri ve siyah şeklinde. bin dört yüz kırk beş lari, siyahı bin dört yüz doksan beş lari. İçini de gösterelim size. Bu şekilde. Üst bölmesi, altında da buzluk bölmesi var. Şimdi yine, yine burada bir Samsung'un televizyonu var. elli inç, yüz yirmi yedi santim, bin doksan beş lari. Şöyle yine irili ufaklı Aksen diye bir marka var. üç yüz kırk dokuz lari.
Burada T C L diye bir marka var. altı yüz kırk beş lira. Ütüler var. yüz altmış dokuz lira bunlar da. yüz otuz dokuz lira. Neymiş markası bakalım hemen. Franco diye bir marka. Şöyle Solex diye bir marka var. yüz otuz dokuz lira. Böyle bir tane küçük yine Franco var. otuz liraya düşmüş. Kadınlar için şöyle maşalar var. iki yüz elli, iki yüz, yüz altmış dokuz, yüz elli dokuz. Makinalarına geçelim. Şöyle küçük Solex'in bir tost makinesi var. Bu doksan dokuz liraya düşmüş. Hemen yanında biraz daha büyüğü var. yüz altmış dokuz. Franco diye bir marka var. Bu da yüz dokuz. Biraz büyüğü yüz kırk dokuz lira. Şöyle DeLonghi'lerin kahve makineleri var. iki bin lira civarı. Şu biraz daha küçük gibi olanı. Şu bin yüz doksan beş lira. Biraz daha büyük olan bin altı yüz doksan beş lira. Şu da üç bin iki yüz doksan beşten iki bin iki yüz doksan beşe düşmüş. Biraz daha kapsamlı gibi. Şunlar sütlü kahve makineleri. Özellikleri de buradan görebilirsiniz. Mesela bunlarda cappuccino yapma özelliği falan var. Süt menüleri falan var. Bunlar tabii kapsamlı olduğu için biraz daha fiyatları pahalı. Altta gördüğünüz gibi. Evet, Hacızade'nin Türk lokumları sekiz doksan beş. Yani yüz lira civarı falan. Evet arkadaşlar, şimdi içecek reyonuna geldik. Şöyle bir buçuk litre Pepsi'ler üç elli. iki buçuk litreleri üç doksan. Şöyle Miranda'lar da üç doksan. iki buçuk litre. bir litreleri de iki elli. Yani ne kadar büyük alırsanız o kadar daha kâra geçiyorsunuz. Evet, temel ihtiyaç maddelerinden biri olan yumurtaya geldik şimdi. Burada şöyle onlu yumurtalar var. beş elli. Yani sarı yumurta göremedim. Genelde hep beyaz yumurtalar var. Şöyle on beşlileri de sekiz yirmi beş lari.
Genelde beyaz ve e, küçük yumurtalar var. Büyük yumurta da göremedim. O yüzden size gösteremiyorum bu markette. Hemen yanında şöyle salamlara geçelim. dört seksen beş, beş kırk dokuz. Mesela bakalım. Yani Gürcüce değişik bir şey yani, okuyamıyorsun. İngilizce de yazmıyor. Sanırım üç yüz gram sosis şu. sekiz doksan beş. Böyle President diye bir marka peynir var. Bu da sekiz kırk sekiz, sanırım iki yüz yirmi altı gramı. Buradan yine şöyle ilerleyelim. Burada da değişik peynirler var yine. Mesela bu peynir de sekiz yetmiş beşmiş, beş yüz gramı. Şöyle kremler var. Yanında Georgian Cottage Cheese diyor. bir kilogramı dokuz doksan lira. Evet, şöyle bir şey var yine. dokuz kırk dokuz. Burada pastırma gibi bir şey var. Mesela şunun kilosu yedi lira. Sosisler bir otuz dokuz lira. Şöyle yedi yüz yetmiş gram ikili but var. Bunun fiyatı yedi seksen dört. Fiyatlarına gelelim. Şu etlerin bir kilosu yirmi yedi lira. Şunların kilosu da otuz beş lira. Kıymanın kilosu yirmi beş doksan lira. Evet, burada da Gürcü domuzları var. Gürcü domuzunun da kilosu on dokuz yetmiş. Hristiyan oldukları için domuz eti de yiyorlar. Yine şurada bir domuz daha var. yirmi dokuz doksan bunun da kilosu. Şöyle daha kemiksiz bir et. Evet, yine burada da Fransız baget ekmeği var. bir yetmiş beş. Şu iki on. Mesela şu bir yetmiş. Sanırım gramajına göre değişiyor. Susamlı ekmekler var sıfır kırk beş. Bunlar sıfır altmış. Şöyle zeytin ekmeği diyor ama iki kırk. Nasıl bir şey anlamadım. Böyle tost ekmekleri var. üç elli.
Baklavada indirim varmış. bir nokta yirmi beş lariymiş. This is one kilo? One, one kilo, right?
One.
Bak, all of them, right? Şöyle fındıklı macunlar var. Tanesi üç yirmi lari. Değişik bir şey, enteresan. Bunlar da cevizliymiş. Şöyle asmışlar yukarıya. Cevizler dört elli. Şu orta reyonda meyveler var. Meyvelere bakalım. Elmanın, yeşil elmanın kilosu dört kırk. Şurada greyfurt var, kilosu yedi doksan. Bayağı da taze gözüküyorlar. Kırmızı elmanın kilosu üç on. Evet, şurada salatalıklar var. Kilosu sıfır doksan dokuz. Biraz organiğe benziyor sanki. Şurada pembe domatesler var ortada. Kilosu beş doksan beş. Biraz yumuşamaya başlamışlar. Burada normal domates dört yetmiş beş kilosu. Şunlar zaten iyice pörsümüş. Domatesler çok hoşuma gitmedi. Burada kabaklar var. Kilosu bir doksan beş kabaklarında. Patateslere gelelim. Patateslerin de kilosu bir lari. Yani on iki lira falan yapıyor. Türkiye'de ne kadar? Şu anda çok alışveriş yapan birisi değilim. Yani alışveriş yaparken fiyatlara bakan birisi değilim. Daha doğrusu öyle söyleyeyim. Soğanlar bir on beş. O da yine on beş liraya falan geliyor kilosu burada. Şöyle ginger var. yirmi beş doksan. Muz fiyatlarını gösterelim arkadaşlar. Şöyle ithal muzlar iki yetmiş beş. Yanda nar var. Narın kilosu da on altı doksan beş. Siyah eriğin kilosu bir elli. Şöyle küçük yeşil limonlar var. Lime mı deniyor bunlara? Sanırım bu fiyat onun. Bakalım. Hayır, arkasındaymış. Kilosu otuz üç on lime'ın. Burada nektari şeftali var. Bakalım. Nektarinin kilosu dört lari.
Evet arkadaşlar, süt fiyatlarını gösterelim size. Yani yaklaşık bir litresi beş kırk beş. Şöyle yüzde iki buçuk yağlı bir süt var. Yanında hemen ona yağları var. iki yüz elli gram. iki on. Evet, şöyle suları gösterelim. Mesela şurada Bukariyan diye bir su var. üç litresi üç yetmiş. Şurada değişik bir su daha var. bir litresi bir otuz. Yani Gürcüce olduğu için markasını bilemiyorum. Yine şöyle küçük bir su var. Bakmaro diye bir lari. Yani on iki lira şu. Bilmiyorum ucuz mu? Siz karar verin. Şimdi birçok kişinin merak ettiği alkol fiyatlarına gelelim. Şöyle bir Absolut Vodka bir litrede indirim varmış. Şu an kırk liraya geliyor. Yani beş yüz lira civarı falan. Mesela şöyle bir şey daha var. yirmi lira. bir litrelik yine. Martini var burada. Bunun da yine bir litresi kırk lira. Hemen şöyle yana geçelim. Burada şaraplar var. Mesela şu şarap elli lira. sıfır nokta yetmiş beş litre. Şöyle genel olarak göstereyim size. Yani yirmi, otuz, on beş. Böyle Mildiani şarapları var. yirmi iki doksan beş. Arkadaşlar az önce alkol fiyatlarını çekerken görevli kadının birisi geldi. Burada dedi video ve fotoğraf çekemezsin dedi. Ne alakaysa anlam veremedim yani. O yüzden kapattım. Juice diye meyve suları var. üç nokta doksan dokuz lari. Yine şurada bir alkol var. Viskiler. Bunların fiyatları da otuz kırk lira olarak değişiyor. bir litresi otuz lira, bir buçuk litresi kırk lira. Şurada fantalar var. Bunlarda da indirim varmış. Bunlar neyse. dört kırk beş lira. Yine şöyle bir su var. Bunlar da bir on dokuz lira. O Amerika'da olan Tide'lardan bulaşık çamaşır deterjanlarından burada da var arkadaşlar. üç kilosu yirmi üç doksan beş. Türkiye'de olan Ariel var. Yine üç kilosu yirmi altı doksan beş.
Tabex diye bir şey var. iki nokta yirmi beş kilosu yirmi bir elli. Elimden geldiği kadar size çoğu şeyi göstermeye çalıştım. Ee, bana çok uygun gelmedi yani Gürcistan market fiyatları, yani aşağı yukarı Türkiye gibi. Siz yine bir kıyaslarsınız Türkiye'deki Carrefour fiyatlarıyla burayı. Bence hemen hemen aynı gibi yani. Çok bir farkı yok. Videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı kanala unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.